Aslında bütün yolun buna çıktığı o yeşil yol, o parlayan yeşil yolun öneminden bahsedeceğiz. Öyle muhteşem bir şey ki başvuruyorsun, bir bakıyorsun selected diyor, sen seçildin diyor ve 10 yıllık green card'ı veriyor. 5 yılda da vatandaş. Paranızı şirketlere kaptırmayın. Orada çok şirket var. İnternette green card yazıp karşınıza gelebilecek hiçbirine itibar etmeyin. Bunlar hep dolandırıcı. Bu sene green card kazananların yarısı gelemedi. Bir formülümüz vardı. Geçen sene tuttu dedin Rıdvan. 3-4 kişiye green card çıkarttım dedin. Şundan da bahsedeyim. Gelmeyecekseniz de başvurmayın lütfen. Kimsenin hakkını yemeyin. Evet arkadaşlar, sonunda beklenen video geldi. Green Card çekilişi, Green Card nasıl çıkar, bütün detaylarıyla, bütün süreçleriyle bugün konuşacağız. Ama öncesinde aslında bütün yolun buna çıktığı o yeşil yol, o parlayan yeşil yolun öneminden bahsedeceğiz. Bu yeşil yol için ufak bir şiir yazdım gelmeden önce. Şiiri okuyalım ve videomuza başlayalım. Green Card, Green Card. Hep Türkiye'de duyduk boş vaat. Kimi iltica eder, kimi bulur avrat. Rüyalarımızı yıllarca hep sen süsledin. Bana da bir çıksan ey Green Card. Senelerce başvurduk çıkmadı. Bazıları daha hükümetten bıkmadı. Biden baba bir güzellik yapmadı. Umarım bu sene bana çıkarsın Green Card. Çıkarsa can edecek bize yardım. Green Card çıkınca hemen Ohio'ya vardım. Bir ay sonra tır ehliyeti aldım. Hadi hayali gerçeğe dönüştür Green Card. Evet arkadaşlar, 5 dakikada yazdım bu şiiri gelmeden. Artık bundan sonra şiirlere daha çok yer vereceğim kanalımda. Dediğim gibi bütün yol bu pasaport için geçiyor. Green Card birçok yoldan alınıyor aslında. Evlilik, onun dışında bazı vize türleri ama bunun en garantisi, en güzeli bu çekiliş. Direkt çıkıyor. Öyle muhteşem bir şey ki başvuruyorsun, bir bakıyorsun selected diyor, sen seçildin diyor ve 10 yıllık green card'ı veriyor. Çalışma, oturma, yeme, takılma, içme, eğlenme, her şeyin hakkına sahip oluyorsun ve 5 yılda da vatandaşsın. Keşke bana da çıksaydı, bazı şeyler çok daha farklı olurdu. Evet, 4 Ekim'de çekilişimiz başlıyor, Green Card çekilişimiz. En önemlisi arkadaşlar, bu bedava. Lütfen paranızı şirketlere kaptırmayın. Orada çok şirket var. İnternette Green Card yazıp karşınıza gelebilecek hiçbirine itibar etmeyin. Bunlar hep dolandırıcı. Green Card şirketleri sizden para isteyebilir. Onun dışında çıktı deyip Green Card vereceğiz ama 130 dolar, 150 dolar vermeniz lazım diyebilir. Bunların hepsi palavra. Bedava. Her şey bedava. Bize güvenin, biz size yardımcı olacağız. Bedava. Hemen alttan geçiyoruz. Green Card Forum internet sitemizi. Green Card Forumumuzdan başvurabilirsiniz. Oo, tatlı bir misafirimiz var. Babaannem hoş geldin. Ne yaptın?
Ne?
Ne yapan gezen?
Bir gezeyim ben şöyle.
Dolan bağım, ayaklarını açılsın.
Böyle yer gezilmez mi hiç?
Gezilir. Yeşil yeşil gezelim. Green Card çıksa giden mi Amerika'ya?
He?
Green Card çıksa Amerika'ya giden mi?
Ne çıksa?
Green Card.
Kırın kat ne?
Amerika'ya giden mi?
Giderim.
Bak <laughs> giderim.
Ne öreceğim?
Ne yapalım? O biraz da orada duralım bak.
Yemek pişiririm size.
Olur. Gel bakalım, otur bakalım. Green Card için başvuru tarihimiz belli. 4 Ekim'de başlıyor. Çok dikkatli başvurulması gerekiyor. Bütün ayrıntıları vereceğiz az sonra. Green Card başvuru sürecine başlayacağız. Onun dışında rakamları tekrar vereyim. Daha önceki videolarda da bahsettik. 2500 kişiye çıkacak Türkiye'den. Çıkma ihtimali %2. Bazen 1 oluyor, bazen 3 oluyor. Başvuru sayısına göre değişiyor. Umudu kesmemek lazım. Çıkan arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Bütün süreci daha önce de dediğim gibi Green Card Forum sitemizden, Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Biz oluşturduk. Onunla alakalı problemleri daha sonra Rıdvan'la gene bahsedeceğiz. Neleri çözdük, neleri daha iyi yaptık. Hemen şimdi Green Card Rıdvan'a bir bağlanalım. Evet arkadaşlar, namı değer Green Card Rıdvan Amerika'dan, ben de Türkiye'den bu yayına bağlanıyoruz. Merhaba Green Card Rıdvan.
Merhabalar Can abim, nasılsın? İyisin inşallah. Türkiye'de havalar nasıl?
İyiyim. Niğde Bor'dayız, memleketteyiz. Güzel oturuyoruz. Sen de iyisin.
Vallahi çok şükür işte göçmen arkadaşlarla ilgileniyorum. Yeni gelen öğrencilerle ilgileniyorum. Green Card'la ilgileniyorum. Yani işimizin başındayız, görevimizi sürdürüyoruz.
Süper. Green Card forumumuzu zaten söyledim, bahsettim. Her zaman oradan arkadaşlarımıza yardımcı olacağız. Şimdi geçmeden önce konumuza, başvuru nasıl olur'a geçmeden önce Green Card forumumuza neden katılın onlardan bahsedeceğiz. Bu sene Green Card kazananların yarısı gelemedi. Rıdvan da biliyor. Niye gelemedi? Geciktiler. Konsolosluklar kapandı. Daha farklı ülkelere yer verdiler. Bilgi alışverişi kirliliği oldu. Biz o yüzden kurmuştuk Green Card forumu. Rıdvan bana dediğinde abi ben Viyana'dan başvuracağım, başka ülkeden başvuracağım, yoksa gelemeyeceğim dedi. Ve hazırda bulunan bir forum vardı. Oradaki bir kirli bir bilgi vardı. Biz hemen tazeledik. Güncellemelerimizi yaptık. Rıdvan'ı getirdik. Ama kalan çok arkadaş oldu. Birincisi o. Birçok konuda hemen bilgi sahibi olmak için. İkincisi bir form vardı herhalde Rıdvan'ım. Sen de biraz bahsedebilirsin. Green Card çıktıktan sonra ne yapmak lazım?
Şimdi şöyle bir şey abi. Öncelikle Green Card'ı kazanıyoruz. Kazandıktan sonra DC-260 formu var. Bu hemen gönderilen bir form. Bunu eksiksiz bir şekilde göndermek gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bazıları danışmanlık alıyor ama yani gerek yok. Bunların hepsini biz PDF olarak çıkarttık. Türkçesini de karşısına yazdık. Paylaşıyoruz zaten gruplarda. Para vermenize gerek yok. Biz burada zaten yardımcı oluyoruz herkese ücretsiz bir şekilde.
Her şeyin detayınca yazdırıyoruz, attırıyoruz, gönderiyoruz. İşte KCC'ye mail atılacak, nasıl atılacak hepsini biz söylüyoruz. Yani bu kazandıktan sonraki süreç daha biraz yoğun bir süreç olacak. Bunun için bizim Green Card Forum zaten devreye giriyor. Her şeyin çözümüne kavuşturuyor ve işte mülakat almaya da kolaylık sağlıyor. Şimdi daha önceki şeylerde bizim dönemimizde olsun, geçen yılınki dönemleri olsun, onlar ne oldu? Kota doluyor. İşte mülakat taşımıyorlar, bekliyorlar. Böyle saçma sapan bilgiler var şeyde, bazı gruplarda. Biz onlara müsaade etmiyoruz. Güzel bir teknikle ilerliyoruz yani.
Evet. Bir de duyduğum kadarıyla parayla da çok yardım ediliyormuş. İşte başvururuz, dosya takibi yaparız, şudur budur. Gerek yok. Bizim amacımız vatandaşımız ücretsiz şekilde bu süreci halletsin. Kesinlikle 0 TL harcayarak bütün süreci forumumuzu takip ederek halledebilirsiniz. Akabinde de Amerika'da ne iş yaparsınız? Tırcı mı olacaksınız? Başka iş mi yapacaksınız? Green Card'ı nereye gönderelim? Ondan sonra ne zaman gelelim? Bütün konuları biz ayrıntısıyla açıklıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ertan abi örneğini gördük. Hatta Rıdvan'ın bu sene bir çiftimiz benle beraber dönüyor Amerika'ya. Çocuklu bir aile. Onun dışında da bu videodan da şey olsun, duyurayım. Gelmek isteyen varsa Green Card olup çekinmeden ulaşsın. Bir Türk vatandaşı olarak Türk vatandaşımıza yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Bütün süreçler için Green Card formu takip edin. Başvurumuzu yapacağız ücretsiz bir şekilde. Umarım size çıkar. En önemli konu, bir formülümüz vardı. Geçen sene tuttu dedin Rıdvan. 3-4 kişiye Green Card çıkarttım dedin. Hoca gibi böyle hani bir hoca edasıyla. Bunu başvuruyu anlattıktan sonra video sonunda anlatalım ama bir bahset biraz. Nasıl çıkardın yani? Detayları tam verme ama.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi. Yine bu tişörtü giydim. Biliyorsunuz önceki videoda da bu tişört vardı. Bu tişört benim şanslı tişörtüm. Bütün Green Card olaylarında bu tişörtü kullanıyorum. Bunu da hediye mi etsek birine abi?
O tişörtü şimdi ben zaten bu video paylaşıldığında tır fuarındayım. Özel bir sürprizim var arkadaşlara. Hediye tişörtler vereceğiz. Bu tişörtü en güzel yorum yapan arkadaşa hediye edelim istersen. Hemen göndeririz hızlı kargoyla.
Bak, bu tişört çok benim şanslı tişörtümdür.
Green Card'a bununla başvurur.
Şimdi şöyle bir de yanlış var. Bilinen yanlış var. Hani herkes diyor ki işte Green Card'ın ilk başvuru esnasında ne bileyim bir yanlıştan dolayı bana Green Card çıkmadı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar isminizi yanlış yazın, soy isminizi, mailinizi, telefon numaranızı, doğum tarihinizi hepsini yanlış yazın. Yine çıkacak olursa size çıkar. Ama çıktıktan sonra bu mülakat esnasında işte ret alıyorsunuz. O ayrı bir konu. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Böyle herkes diyor ki ben ya bu sene yanlış bir şey yaptım galiba, ondan dolayı çıkmadı. Hayır, öyle bir şey yok. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Yani bu kesinlikle yanlış yapsanız bile çıkıyor. Çıktıktan sonra da red alıyorsunuz. Mülakat esnasında bir yıl boyunca bekliyorsunuz. Bir de düşünsenize benim gibi Hong Kong, Çin, ne bileyim o ülkelere gidiyorsunuz.
Orada ret alıyorsunuz. Bunu yaşayan arkadaşımız da oldu. Evliymişti. Bekarım diye yazmış yanlışlıkla. Ret aldı. O kadar da masraf yaptı. Yani bunlara dikkat etmek lazım.
Gönlü bekar olmaktan yanaydı. Keşke bu hatayı yapmasaydı. Kendisine pahalıya mal oldu. Başvuruya geçmeden önce bu büyük bir mutluluk. Green Card çıkma anları, videoları var, ses getiriyor. Yani inanılmaz bir heyecan, hayatın değişiyor, hayalini kurduğun bir şey gerçekleşiyor. Sen bu Green Card çıktığında ne yapıyordun? Nasıl bir tepki verdin? Heyecanın nasıldı? Ekrana ne çıkıyor öncelikle Green Card çıktığında?
Şimdi şöyle bir şey abi. Ben askerdeydim o an. Bir de askerde böyle sıkıldım bayağı bir. Ya diyorum ne yapacağım Türkiye'de işte bu askerden sonra ne yapsam, ne asıl yani hayatımı nasıl kurtarabilirim ama hep de Amerika'ya gitmek istiyorum. Ya bir gün askerdeyim işte, asker arkadaşlarım da bilir, yorum yapsın hatta, onlar da izleyecektir. Şeydeyim, devreye çıkacağım. Şoförüm, Beykoz'dayım. Tıraş oluyorum akşam. Akşam normalde tıraş olmak yasak. Ben oluyorum. Niye öyle bir şey yaptım? Totem yapıyorum. Yani köprü falan sürdüm işte. Orada bakacağım şeye, ekrana. Ondan sonra işte komutanların kaldığı şeydeyim ben. Orada tıraş oluyorum. Bir girdim sayfaya böyle diyorum ki ya çıkmamıştır ya diyorum. Ne çıkacak bana, ben şanssız adamım diyorum yani. Ondan sonra bir açtım şeyi, bir baktım o kartal amblemini gördüm. Zaten orada bildiğin yani çok farklı bir duygu yaşadım. İnsan anlatamıyor yani öyle bir şey. Şimdi kaç milyon başvuru oluyor dünya üzerinde, 22 milyon başvuru oluyor ve 55 bin kişiye çıkıyor sadece. Yani o esnada sen bunun hayalini kurmuşsun yıllarca, yani ben 3-4 yıldır hayalini kuruyordum ama işte askerliğimi yapayım dedim, şunu yapayım, bunu yapayım. Hep bu anı bekliyordum. Ondan sonra baktım şeyde orada İngilizce yazıyor. İngilizce'de zaten bilmiyorum ama işte Google çeviri var. Hemen girdim bir baktım rastgele seçildiniz yazıyor. Orada ben bir bağırmaya başladım böyle. Kafa yiyorum yalnız. Herkes arkamdan koşuyor. Komutanlar, askerler beni delirdi zannetmişler. Çünkü delirmiş gibi bağırıyorum yani. Askeriyeyi şey yaptım yani bildiğin ayağa kaldırdım. Ondan sonra dediler ne oldu? Green Card kazandım, ben gidiyorum Amerika'ya. Tabii böyle hemen geleceğimi de zannettim. Çünkü ya zannetmiyordum ama İnsan böyle gideceğini hissediyor. Ondan sonra böyle güzel oldu. Çıktı.
Komutanlar ne dedi?
Komutanlar işte komutan telefonu almaya çalışıyor elimden, vermiyorum. Komutana diyorum ver telefonumu. Ya o an şeye girdim. Telefonumu alır da ben Amerika'ya gelemez kafasına girdim. Ya o an psikolojin değişiyor tamamen. Kafayı yiyorsun o anda. Böyle çok farklı duygular hissediyorsun. Sanki Amerika'ya işte komutanlar seni hapse atacak bir şey diye diyemiyorum komutana. Ama çıkışıyorum da telefonumu almaz. O an firar edeceğim yani, o derecede şeye gelmişim.
Ondan sonra komutanlar da sevindi zaten. İşte öyle oldu abi. Güzel bir şey oldu. Geldik buraya çok şükür. Biraz zorlu yollardan geçtik, geldik ama.
Evet, şimdi geldik nasıl başvurulur. Bununla ilgili daha önce videoda yapmıştık. Ayrıntılı şekilde nasıl başvurulur. Ona da geri bakabilirsiniz eğer bu videoda ayrıntılar yetmez ise. Ama şimdi tekrardan anlatacağız. Nasıl başvuruyoruz? Forumda neler var? Nerelere ne yazıyoruz? Öncelikle web sitesini alttan verelim. Bu Amerika'nın resmi sitesi. Açılır açılmaz girebilirsiniz. Bir ay boyunca başvurabilirsiniz. Ücretsizdir. Başka web sitesinden değil. Burası. Adres bu. Buradan başvuruyoruz. Evet, bu siteyi açtık. Geri kalanı Rıdvan arkadaşımızdan dinleyeceğiz.
Yani nelere dikkat etmemiz lazım? Önemlisi tabii ki de resim. Çektirdiğimiz resim.
En önemlisi resim.
Resim çok önemli yani bu durumda.
Evet.
Bunu telefonunuza da çekebilirsiniz ama onu ayarlamanız lazım. Güzel yani, bir sizin eliniz yüzünüz güzelce görünsün. Ya da fotoğrafçı da çektirip fotoğrafçı size mail yoluyla atıp onu yükleyebilirsiniz o başvuru esnasında.
Ama o sistemdeki ölçülere uyacak.
Tabii ki ölçülere uyması gerekiyor. Eğer ölçülere uymuyorsa Apple Store'den veya Google Play'den Amerikan vizesi işte fotoğraf ayarlama diye indirirsiniz. Orada size bu düzenler, bu tekrar sayfaya yüklersiniz. Sıkıntı olmaz yani. Onu yapmanızı tavsiye ediyorum. Fotoğraf burada önemli. Bakın şimdi dediğim gibi ilk başta ne yazarsanız yazın, yanlış yazın, elenmezsiniz. Ama fotoğrafta elenme oranı yüksektir. Onu da açıklık getireyim, sonradan yanlış anlaşılma olmasın. Başvuru ekranı açıldıktan sonra adınız, soyadınız diye giriyor. Last, işte family name, first name. Burada zaten biz Türkçesiyle de ekrana vereceğiz. Karakterleri İngilizce olsun. Soyadınızın İngilizceniz. Buraya her şey yazdığınız her şeyin hepsi İngilizce karakteri olmak zorunda. Bunları yapmazsanız başvurunuz hemen şey yapmaz yani, kabul edilmez. Der ki burada bir yanlışlık var, bunu düzelt. Burada ay ve gün yıl olarak zaten Amerika'da ay, gün, yıl olarak doğum tarihi. Bunu yanlış yazmayın. Bunun yüzünden ret alanlar var. Şimdi başvuruda kabul ediliyorsun. Ama vize mülakatında ret alıyorsun bunun yüzünden. Onu söyleyeyim. Burada çok dikkat etmeniz lazım. Doğduğunuz şehir işte onu yazarsınız. Nereyse işte doğrusunu yazın yani. Sizin e-devletinizde nere çıkacaksa onu yazın. En önemli şey de üniversite derecesi, lise derecesi. Şimdi üniversite,
Lise mezunu olmayanlar başvuramıyor. Başvurmayın. Şundan da bahsedeyim araya girmişken. Gelmeyecekseniz de başvurmayın lütfen. Kimsenin hakkını yemeyin.
işte lise mezunu değilseniz başvurma, eğer bir yerde 5 yıllık bir iş tecrübeniz varsa ama bu işte böyle Amerika'da falan tutulacak bir işler olması lazım. Atıyorum el emeği olan işler, meslekler olması lazım. Öyle kabul edebiliyorlar yani.
Lise mezunu değilsen ama 5 yıl güzel bir mesleğin varsa Amerika'nın kabul ettiği, o da oluyor. O zaman başvurun gitsin.
Üniversiteyi okuyorum da liseyi mi seçeyim derseniz liseyi seçin. Üniversiteyi daha tam bitirmediniz, onu açıklayabilirsiniz.
Öyle üniversiteyi falan seçmeyin sakınlıkla. O da red sebebi, onu da söyleyeyim. Ondan sonra medeni haliniz. Bekarsanız bekarım yazın. Sakın dul, boşanmış yanlış yazmayın. Evliler şöyle yapacak. Eşi ayrı başvuracak, kendi ayrı başvuracak. Sadece buraya onun da bilgisini girmesi lazım. Eşinin ve işte çocuklarının bilgisini girmesi lazım, çocukları varsa. Ama eşine ayrı başvuracak. Bu şey de yaşandı. Bu onu da söyleyeyim. Hem eşine çıkıp hem kocasına çıkanlar da oldu. İşte dolduruyorsunuz abi. Devam et, kontrol et, gönderiyorsunuz. Bir onay şey çıkacak size. Confirmation number diye. Bunu kesinlikle kaybetmeyin. Bunu saklayın, ne bileyim. Bir şey yapın, çerçeve yaptırın, asın bunu.
Çok önemli. Çok var. Ya arkadaş ben başvurdum da Green Card'a. Mayıs ayı geldi. Confirmation number'ım yok. Abi yani yapacak bir şey olmayabilir o dakikadan sonra. Kaydedin bunu. İşin kolayı bu. Formu dolduruyoruz, onaylıyoruz.
Evet, gönderiyoruz. İşte confirmation number çıkıyor. Onu şeye asıyoruz. Sonra dua etmeye <laughs> başlıyoruz.
Evet. Sonra bekleyeceğiz. Mayıs ayını bekleyeceğiz. Green Card formumuzu da takip edeceğiz.
Evet, formumuz her zaman önemlidir. Çıktıktan sonra işte mülakat zamanı, ne bileyim. Yani çıktıktan sonraki süreç çok yorucu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada hep bir şey istiyor. Ne bileyim, belge istiyor, bir şeyler istiyor, araştırma istiyor. Detay çok. O yüzden çıktıktan sonra forumda ulaşın, gidin, şey yapmayın yani, başkalarına para kaptırmayın. Orada zaten biz bütün bilgilerini şey yapıyoruz, veriyoruz. Bütün formun, her şeyin bilgilerini veriyoruz. İşiniz kolaylaşır yani. Biz burada insanlara yardım etmek için varız. Çünkü biz de zor yollardan geldik. Can abi olsun, ben olayım. O yüzden bizim çektiğimiz sıkıntılar başka biri çekmesin diye elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Dediğimiz gibi başvuru süreci de bu şekilde. Zaten forumumuzdan da ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. Onun dışında ekrana da verdik zaten. Genel olarak formu Türkçe'ye de çevirdik sizler için. Her şeyimiz başvuru için hazır. Süreç bu şekilde. Gelelim sürprize, formüle. Daha önce de biraz bahsettik. Evet. Deneyeceğiz dedik. Denedik. Tuttu biraz. Gene söylüyorum, bu resmi bir bilgi değildir. Kendi tecrübelerimizden yaptığımız çıkarımdır. Bunun hiçbir garantisi yoktur ama biz bunları yaptık ve bu arkadaşlara çıktı. Tamamen şans mı deseniz bu kadar tesadüf olamaz bence. Ama tamamen yaptığımız araştırmalar sonucu, denemelerimiz sonucu çıkan bir durum. Çıkan arkadaşlarımız da var. Bizim gene seneye de araştıracağız. Green Card Forum'dan her zaman vereceğiz. Değişen bir şeyler olursa takip edin. Gelelim Green Card Rıdvan'ın muhteşem formülüne ve çıkardığı kişiler var mı? Nasıl oldu? Dinleyelim.
Şimdi biz denedik yani, boş vaat vermiyoruz.
Denediğimiz için bunu açıklama gereği duydum ve insanların da bilgisi olsun yani. Şimdi bu sistem de çökecek bu arada. Bunu söyleyeceğiz çünkü çok binlerce kişi izleyecek ve başvuracak. <laughs> Sistem büyük ihtimalle çökecek.
En azından bizi takip edenlere faydamız olsun.
Aynen öyle. İşte biz demiştik ya daha önce bizim yılımızda işte ilk gün son gün olayları vardı. İşte %40'lık bir kesim ilk gün, %40'lık kesim bir son gün başvurmuş. Ortalarda %20'lik kısım ortalarda başvurmuş. Ben şöyle bir şey tahmin ettim. Dedim ki ya ilk gün başvuruluyor. Bir de ilk saniyesini deneyim dedim. Arkadaşlar da. Yani arkadaşlarımı deney olarak kullandım ama çıktı yani. Sıkıntı yok. Şimdi ilk saniyede
Beni de deney olarak kullan Rıdvan, bana da başvur diyenler videoyu iyi dinlesin. Rıdvan'ın vakti olmayacaktır herkese yardımcı olmaya. Kendiniz dinleyip başvurun.
Tabii. Sonra işte ben bunların bilgilerini aldım hızlıca başvurmak için. Kendimi de aynı şekilde başvurmuştum zaten ilk saniye. Sisteme girdim, böyle yenilenmeyi bekliyorum. Tam açılacak, saat 7 olacak. Arkadaşı da işte bütün bilgilerini aldım. Sistem açıldı. Direkt başvuru yaptım, gönderdim. Diğerini aldım hemen. Diğerininkini direkt sistemde yükledim, başvurdum. Hepsi ortalama 5 dakika sürdü ikisinin. Kendim de dahil 3 kişi. Sonra dedim ki bunlara size çıkacak dedim. Hatta bizim Elif arkadaş var. Can abi de tanıyor kendisini. Elif'e dedim ki sana çıkacak bak dedim. Ona o kadar hissettim çünkü ilk saniye ona başvurdum. Böyle sanki ben Amerika olsam derim ki ya abi alın bu adamı, bu kadar çok istiyorum. Görüyoruz zaten şimdi ilk saniyede başvuruyorsun, gönderiyorsun. Ondan sonra buna dedim, bu inanmadı ya kanka bizi kim ne yapsın falan dedi. Dedim oğlum sana çıkacak bekle. Mayıs ayı geldi çattı. Sisteme bir girdim. Bir tane de arkadaşım vardı. Ona da ilk gün başvurdum ama ona çıkmadı. Bu da bir yanlışlık olmasın. Ama o ilk saniye başvurduğum arkadaşım beni aramamış. Çıkmış. Heyecandan mı aramadı artık, sonra mı aramadı. Beni ertesi günü aradı, çıktı kazandım diye. Ona da çok şok oldum. Ondan sonra diğer Elif arkadaşınkine girdim sistemine. Saat gece 2 idi. 12'ni de ben unutmuştum. O da bakmamış. Bir girdim bir baktım çıkmış, kazanmış. Sıra numarası da düşük.
Yani başvurduğum arkadaşların bazılarına çıktı diyorsun. Formülümüz gene bu sene de benzer taktikle gideceğiz.
Evet.
Hemen başvurun. Hemen kaçarsa da bekleyin, son gün başvurun.
Aynen. Dediğim gibi
Yoğunluk olacak, site çökecek bence ama deneyin.
yani
Kim başvurursa artık şansı yüksek olur verilerden, tecrübelerimizden diyoruz. Resmi bilgi değildir. Çıkmazsa da küfür etmeyin. Çıkarsa da bir teşekkürünüzü alırız. Formülümüz bu. Umarım çıkar hepinize. Eklemek istediğim bir şey var mı Rıdvan'ım?
İşte ilk gün biriniz başvurun. Evli olanlardan söylüyorum veya ailesinden babası olanlar, ne bileyim annesine başvuracaklar. Annesine ilk gün başvursun. Babasına son gün, kendisine ortada başvursun. Yani herkese aynı gün başvurmasın arkadaşlar.
Şu olay da yaşandı, onu da söyleyeyim. İşte dedim ya, eşine çıkmış, kocasına da çıkmış. Birisi ilk gün başvurmuş, birisi son gün başvurmuş. İkisine de aynı anda çıkmış yani.
Evet arkadaşlar, süreç bu şekilde. Bugün bahsettik nasıl başvuru yapmamız gerektiğinden. Önemli noktalara değindi Rıdvan. Umarım size çıkar. Az kaldı. Formülümüzü de verdik kendi verilerimizden. Çıkarsa bekliyoruz. Gelmeyecek arkadaşlar lütfen başkasının hakkına girip başvurmasın. Biz Green Card Forum olarak yardımcı olmaya, ücretsiz şekilde yardımcı olmaya hazırız. Hepinize bol şans diliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Yararlı bilgiler, yararlı videolar çekmeye, tecrübeleri aktarmaya devam edeceğiz. Tekrardan hepinize bol şans. Güzel bir bozlakla, Rıdvan'la devam edelim. Hoşça kalın.
Bu türküm 4 Ekim'de Green Card'a başvuran arkadaşlara ve Amerika'da Green Card bekleyen bütün vatandaşlarımıza gelsin. Umarım beğenirsiniz. Sesim iyi değil, çalmam da iyi değil ama bu size bir şans türküsü olarak armağan olsun. Yeşil kartım gelse de şu sıkıntılı hayattan kurtulsam. Boynumuz bükük kaldı Türkiye'mde. Artık gitmemiz lazım Amerika'ya. Görsek o güzelim Niagara şelalesini, Chicago'daki fasulyesini görsek aman. Tırıma binsem de açsam Neşet Baba'yı, yad etsem Türkiye'deki kötü anılarımı, artık kurtuldum desem olur mu kardeş? Artık kurtuldum desem olur mu kardeş?